Herkese merhaba. Güzel bir denklem sorusuyla karşınızdayım. A artı B 6, AC artı B 10, A artı BC 14 verilmiş. Buradan neyi soruyor? C'yi soruyor. Madem C'yi soruyor, A ve B'den kurtulmam lazım. A ve B'den kurtulacaksam A artı B 6 diyor ya, diğer denklemlerde de A artı B'yi oluşturmak zorundayım. Bunda A var, bunda B var. Yani gizliden gizliden diyor ki son iki denklemi taraf tarafa topla. Bak şu ikisini taraf tarafa toplamamı istiyor. Topluyorum. A burada, B burada. Topladım. A artı B artı AC, BC. Bunları da C parantezine aldım. A artı B eşittir. 10 ile 14'ü topladım. 24. A artı B kaçtı? 6 idi. O zaman A artı B gördüğüm yere 6 yazabilirim. Bu 6'yı karşıya gönderdim. C çarpı 6. 24'ten 6 çıktı 18. Sonra da her iki tarafı 6'ya böldüm. C eşittir 3 çıktı. Cevap Bursa'ymış. Bu kadar.